Herkese merhaba. Bugün sizlerle Airfryer'da elmalı kurabiye yapacağız. Elmalı kurabiyeyi sevmeyen yoktur bence. Yani ben çok seviyorum. Sizler de eminim ki çok seviyorsunuzdur. İlk olarak elmaların kabuğunu soyduktan sonra rendeleyip tavaya alacağız ve suyunu çekesiye kadar pişireceğiz. O soğuma işlemine başlarken ben diğer taraftan kurabiyenin hamurunu hazırlayacağım. Daha sonra ikisini birleştirip Airfryer'da pişirme işlemi yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Malzemelerim genel olarak bu şekilde. İç harcına tarçın kullanacağım, elma kullanacağım ve toz şeker kullanacağım. Hamuru içinde kabartma tozu, pudra şekeri, yoğurt, un ve tereyağı var. Malzemelerin miktarlarını yine açıklama kısmına yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. İlk olarak elmaların kabuğunu soyup rendeleyeceğim. Elmalarım rendelendi. Ocağımın altını yakıyorum. Elmalarımı koyacağım. Tarçınımı ekliyorum. Ve şekerimi ekliyorum. Elmalar suyunu çekesiye kadar karıştıracağım. Elmalar suyunu çekti. Bunu kapatacağım altını. Soğuyunca biraz dövülmüş ceviz eklemeyi planlıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Kapatalım. Diğer malzemelerimizi ayarlayalım. Şu şekilde iki ayrı beze yaptım ben. Altını unladım. Üstünü de unlayacağım. Yapışmasın diye. Hamurumu açtım. Şimdi bunu parçalara böleceğim. Şu şekilde toplamda 8 parçaya bölüyorum. Her birine biraz yaptığımız elmayı koyup şu şekilde saracağım.
Elmalı kurabiyelerimi airfryer haznesine koydum. Şimdi süreyi ayarlayacağım. 170 derecede 20 dakika pişirmeyi planlıyorum. Yine sürenin yarısına geldiğimde kontrol ederim. Hadi başlayalım. Airfryer yaklaşık 16 dakikada pişiyor. İçine bakalım. Pişmiş gözüküyorlar. Hemen tabağa alıp üzerine pudra şekeri dökeceğim. Pudra şekerimi üzerine döküyorum. Hemen sonra bir de içine bakalım, tadına bakalım. Elmalı kurabiyelerimiz hazır. 170 derecede yaklaşık 15-16 dakikada pişti. Hemen içine de bakalım. Şu şekilde. Arkası da bu şekilde pişti. Şu şekilde. İçi de pişmiş gözüküyor. Tadı da çok güzel. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da bir sürü airfryer tarifleri, bol bol ürün incelemeleri ve indirim haberleri paylaşıyorum. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.